Merhaba arkadaşlar, bu videoda Doğuş Otomotiv hissesinin güncel teknik analizini sizlerle paylaşacağım. Video kapsamındaki yorumlarım herhangi bir yatırım tavsiyesi içermemektedir. Bu ve benzer videoların devamı için de kanala henüz abone değilseniz abone olmanızı ve beğeni ve yorumlarla kanala destek olmanızı rica ederim. E, yorumlar kısmında da soruluyor arkadaşlar. Önceliği olarak kanala abone olan, YouTube'da kanala abone olan arkadaşlarımızın istediği hisselere öncelik veriyoruz biliyorsunuz. Bu anlamda da kanala abone değilseniz aşağıdaki abone ol sekmesinden kanala abone olmanızı rica ederim. Şimdi Doğuş Otomotiv'in teknik analizine geçmeden evvel arkadaşlar şöyle bir çarpanlarına bakıyoruz ki gerçekten dikkat çekici çarpanlara sahip. Fiyat kazanç oranı gördüğünüz gibi altıncı ay, yani ikinci çeyrek bilançolara göre söylüyorum. F K'sı iki nokta seksen altıya düşmüş durumda. Piyasa değeri bölü defter değeri de bir nokta sıfır bir. Mükemmel bir, e, F K ve P D D görüyoruz arkadaşlar. Yani F K'sı iki nokta sekiz, gerçekten çok kelepir çarpanlar bunlar. Piyasa değeri de bire gelmiş. Peki karlılığı nasıl arkadaşlar? Karına baktığımızda da bizim için en önemli ölçü ödenmiş sermayeye göre şirketin ne kadar kar elde ettiği. Şimdi ödenmiş sermayesine baktığımızda iki yüz yirmi milyonluk bir karı var. iki yüz yirmi, e, sermayesi var, düzeltiyorum. iki yüz yirmi milyonluk ödenmiş sermaye karşı altı ayda yaptığı kar muazzam. beş milyar iki yüz milyonluk kar açıklamış. Yani ödenmiş sermayesine göre çok başarılı bir kar rakamı ortaya koymuş. Ee, öz sermayesine göre baktığımızda da öz sermayesi kırk sekiz milyar. Öz sermaye karlılığı da burada gördüğünüz gibi yüzde on birlere denk geliyor. E, toparlayacak olursak bu, bu, bu tarafta şirketin sermayesine göre çok güzel karlar elde ettiğini, F K'sının ve piyasa değeri, defter değerinin de çok uygun çarpanlarda olduğunu görüyoruz. Peki bu hissede desteğimiz, direncimiz nedir, ne olacak? Şimdi şöyle bir kere dikkat çekelim. iki bin yirmideki arkadaşlar buradaki dip seviyeye göre bu hissedeki yükselen bütün trendler ne oldu? Aşağı kırıldı. Bakın bu trend aşağı kırıldı. Şimdi bunu şöyle yapacağız arkadaşlar. Burada tepeleri birleştirdiğimizde bu hissede şöyle bir yükselen trend var tepeler tarafında.
Gördüğünüz gibi bu şekil bir yükselen trend açısı mevcut. Yani üç kez buradaki kırmızı çizgiye e, temas edip aşağı inmiş. Bir burada, sonra burada, sonra da şu bölgede arkadaşlar. Dolayısıyla bu hissede kırmızı yükselen çizgi direnç. Bunu şimdi şuradaki bölgeye paralel atacağız arkadaşlar. Tam olarak dip seviyede şurası. Dolayısıyla bu açısallıkla baktığımızda hissenin desteği de, yani trend desteğinin de dönüş bölgesinde bu siyah çizgi olması beklenir bu açıya göre. Ee, en kötü senaryo. Dolayısıyla burada e, siyah yükselen trend bizim için e, Doğuş Otomotiv'deki yükselen trend desteğidir. Yani dip dönüş bölgesi burası arkadaşlar. Bu da iki yüz on dört liralara denk geliyor. iki yüz sekiz, iki yüz on bu bölge. Zaten bu çizgi, siyah yükselen çizgi dediğimiz, hani normalde destek çizilir, paralel direnç atılır. Burada da direnci attık, paraleline destek attık. Çünkü yükselen tüm trendler ne olmuştu? Kırılmıştı değerli dostlar. Şimdi burada destek seviyesi olarak dediğimiz seviye zaten şuradaki aynı zamanda daha önce dönüş yaptığı bölge de buraya denk geliyor. Yani mor yatay çizgi. Şimdi bu kırmızı açıyı biraz daha yukarı taşıyacağım. Uzun vadeli hedefi daha net görmek için. Üstteki şu an maviye boyadığım çizgi de en son gördüğü dört yüz on iki zirvesi. Yani bu hisse dört yüz on iki zirvesinden iki yüz yirmi dörde inmiş, yarı yarıya bir düşüş var. yüzde elli düşmüş. Şimdi analizi ilerletmeye devam ediyorum. Bahsettiğimiz trend açısı arkadaşlar, yani daha önce gördüğü dip bölgeden gelen şuradaki açıya göre dip, yani en kötü senaryo yüz doksan yedi lira bu hissede, yani en kelepir dip bölgesi. Ancak zaten şu an daha buraya inmeden kendine bir yatay destek tutulmuş durumda. Yani bu mor çizgide geçmişte bakın burada ne yapmış? Destek alıp dönmüş ve şu an burada da üç defadır aynı yerden dönüş yapıyor arkadaşlar. bir, iki, üç, hatta dördüncü olmuş. Dolayısıyla bu, biz bu mor çizgi üzerinde olduğu sürece hissede e, tekrar eski zirvesi olan dört yüz on dörde kadar dönüş bekleriz. Diğer taraftan Bahsettiğimiz kırmızı ve siyah çizgilerden oluşan bu yükselen kanalın tepesi de sekiz yüzlere geliyor ki bu da uzun vadeli hedef. Şimdi yavaştan toparlayalım bu kısımları. Bu hissede arkadaşlar mavi ve mor çizgiler arasında bir çanak oluşumunu zaten net bir şekilde görüyoruz. Yani hissede şu aralıkta bir çanak dip, e, dip oluşumu yapıyor. Yani iki yüz yirmi iki lira yetmiş kuruşluk yatay mor çizgi çanak dip bölgesi stop loss seviyemiz, yani destek seviyesi. Eğer iki yüz yirmi iki liralık mor yatay çizgide tutunamazsa alttaki bizim dip destek yüz doksan yedi lira siyah çizgi olur şurası. Bu mor çizgi üzerinde olduğu sürece de hedef daha önce gördüğü, yani Nisan iki bin yirmi dörtte gördüğü dört yüz on dört liralık yatay mavi çizgi çanak hedefidir. Bu orta vadeli hedef. Buradaki eski zirvesini de alırsa uzun vadede gideceği yer kanal tepesi sekiz yüz dokuz lira. Evet, Doğuş Otomotiv'de kritik desteğimiz mor yatay çizgi iki yüz yirmi iki lira. Hedef dört yüz on dört lira. Yükselen siyah kanal desteği ve yükselen kırmızı direnç kanal tepesi de uzun vadeli destek ve e, direnç e, hedefleri olur. E, Doğuş Otomotiv'le ilgili güncel durum bu şekilde değerli dostlar. Hani e, göstergelerle de baktığımızda zaten şu an hala dip bölgelerde, burada da çanak dip bölgesinde takılıyor gördüğünüz gibi. E, ortalamalara baktığımızda, Bollinger bandına baktığımızda da hala Bollinger üst bandına atabilmiş değil. Bunu da belirtmiş olayım e, bu hisseyle ilgili. Şu an için takip edeceğimiz yerler dediğim gibi yatay mor çizgi ve yatay mavi çizgi arasındaki bu yatay kanal ve bu çanak bölgesi. Evet, gerek Doğuş Otomotiv'le ilgili gerekse diğer hisselerle ilgili daha sık videoların gelmesi için kanala henüz abone değilseniz abone olmanızı rica ederim. Ayrıca videoyu beğenip yorumlarda bulunarak kanala destek olursanız sevinirim. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize bol kazançlar, sağlıklı günler dilerim.